Engin Altay üç dönem Sinop'ta milletvekili yaptı ve İstanbul'a gitti. Niye gidiyorsun İstanbul'a sen? Gelse, kalsaydın da Sinoplu'yla aynı kaderi yaşasaydın. Seni Sinoplu iki üç dönem milletvekili seçti Sinop'tan. Niye İstanbul'a gittin tekrar C H P'den İstanbul'dan aday oldun? Sinop'ta kalsaydın, mensup olduğun partiden Sinop'ta devam etseydin. Ya bakın bunlar, bunlar süslü yalanlar. Bir defa bunlara inanmayın, itimat etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeye verecek emin ol bir şeyi yok. on dört Mayıs'ta da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı gibi bir derdi de yok. Onlar o kadar rahat ki şu anda bulundukları ortamlardan ve makamlardan. Çünkü sorgulanabilir. Talebe maruz kaldıkları, muhatap oldukları hiçbir şey yok. Sadece kendilerinin savunma mekanizması oluşturmuşlar. Efendim iktidar bize, AK Parti bize bir şey yaptırmıyor diyor. Dedikleri kelime bu. Böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi yarın İmamoğlu'yla Engin Altay Sinop'a geliyorlar. Ne anlatacaklar? Neredeydi bu İmamoğlu? Dört sene oldu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçileli İmamoğlu. Neden dört senede Sinop'a gelmedi? Sinop'a dört senedir gelmeyen İmamoğlu yarın gelip bu millete ne diyecek? Ya bunlar, bakın bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensup olan üyeleriyle de dalga geçiyorlar. Bunları dolgu malzemesi olarak kullanıyorlar. Ya bu insanları dört senedir halını hatırını sormayan, Sinop'a gelmeyen İmamoğlu gitmediği yeri kalmadı. Neden yarın Sinop'a geliyor? Engin Altay neden geliyor? Engin Altay ne kadar olmuş Sinop'a gelmek? Sinop insanıyla bir araya gelmek. Sinop'tan insanlar arıyor Engin Altay İstanbul milletvekili. Diyor ki ben diyor Sinop'a bakmıyorum, beni rahatsız etmeyin diyor. Sinop'tan milletvekili yaptın. Niye Sinop'tan seni insanlar aradığı zaman ben Sinop milletvekili değilim, beni aramayın diyorsun? Madem bu kadar bu millete, bu coğrafyaya sahip, bu kadar samimisin sen. Yarın Sinop meydanında, Gerze meydanında geleceksiniz İmamoğlu'yla beraber. Sayın Engin Altay, ne anlatacaksınız bu millete? P K K terör örgütüyle, H D P ile yaptığınız işbirliğini mi anlatacaksınız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni nasıl alaşağı edeceksiniz, onu mu anlatacaksınız? Bu millete nasıl meydan okuduğunuzu mu anlatacaksınız? Bu memlekette bir tane fakir fukaraya, dula yetime el atmadınız, onu mu anlatacaksınız? Neyi anlatacaksınız yarın Ekrem İmamoğlu'yla beraber Sinop meydanlarında, Gerze meydanlarında? Bakınız bu insanlara itibar etmeyin. Bunlar sadece kendi şahsi menfi çıkarlarınca hareket ediyor. Bunlar kendi ihtiraslarının peşindeler. Kendi yaş- rahat yaşamlarının peşindeler. Bunların bu memlekete verecek, bu insana verecek hiçbir şeyleri yok. Cumhuriyet Halk Partisi dediğimiz parti ve üyelerini bakın tenzih ediyorum. Gerze'mizde, Sinop merkezde ve Sinop'umuzun bütün ilçelerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmuş hanımefendileri, beyefendileri tenzih ediyorum. Genç kardeşlerimi tenzih ediyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst yönetimi tamamen kendi şahsi menfi ihtiraslarınca çalışıyorlar. Bunu özellikle bilin. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum ve bana itibar edin. Bunları Sinop diye, Sinop halkı diye bir derdi yok. Samimi değiller bir defa, samimi. Bu memlekette Sinop dediğimiz coğrafyada dünya kadar dulumuz, yetimimiz var. Hangi birini aradılar? Hangi birine sofranda aş, kapında iş var mı diye sordular. O bayramlar geçti, o kandiller geçti.
O bayramlarda sordular mı? Bayram harçlığınız var mı? Bayramınızı nasıl idrak edeceksiniz? Kandilini tebrik ettiniz mi? Yokluğunda onların yanında oldunuz mu? Hüzünlerini aldınız mı? Kalbinden burukluğu aldınız mı? Yarın hangi yüzle bu Sinop'a geleceksiniz? Sinop meydanında neyi anlatacaksınız? Gerze meydanında neyi anlatacaksınız? Bu millet Sinop'lu artık eskisi gibi değil. Herkes her şeyi biliyor. Bu insanlar da aklıyla mantığıyla hareket etmesini biliyor. Ve sizin yaptığınız yarın bir dünya goygoyla bir çuval yalanla gelip bu memlekette insanların aklıyla alay edeceksiniz. Bunu ben çok iyi görüyorum. Ancak Sinoplu artık size imtina etmeyecektir. Sinoplu size itimat etmeyecektir. Sinoplu size güvenmeyecektir. Sinoplu'nun size Allah'ın selamından başka verecek hiçbir şey olmadığını bilmenizi istiyorum. Çünkü geldiğiniz nokta bellidir. Geldiğiniz nokta bu millette alay konusudur. Bu millette dalga geçmedir. Bu milletin hakkını yemektir. Sinop Belediyesi yıllardır sizde. Üç sene imara kapattınız Sinop'u. Canım Sinop'un kaderiyle oynadınız. Milletin hakkını hukukunu yediniz. Üç sene neden imarı kapattınız Sinop'u? C H P'li belediye yönetiyor. Engin Altay'a soruyorum ben buradan. Barış Karadeniz'e soruyorum. Neden o Cumhuriyet Halk Partili belediye, Sinop Belediyesi üç yıl bu insanların imar hakkını elinden aldı? Ne yaptınız siz? Hangi bakanla görüştünüz? Ve tuttunuz dediniz ki efendim bunları bakanlık yapıyor. O memlekette iş yapan insanlar, o memlekette çalışan müteahhitler, o toprak sahipleri üç yıl bunların iki dudağına, dudağından çıkacak kelimenin esiri oldular. Ya bunların yaptığı hizmet bellidir. Bunların gideceği yol bellidir. Bunların bu millete vereceği şey de bellidir. Bunlara itimat etmeyin. Bakın meydanlarda bunların daha fazlasını somut belgelerle sizlerle görüşeceğiz. Konuşacağız, anlatacağız. Size hesap vermek gibi bir sorumluluğumuz, yükümlülüğümüz var. Tekrar söyleyeyim. Aday olayım olmayayım hiç bunun önemi yok. Ben bu millete hizmet etmeye devam edeceğim bu Sinop Allah'a nasip ederse.